Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayım. Vazgeçilmez kadın olmanın 10 yolu. Hiçbir odaya girdiğinizde hemen göze çarpan bir kadını fark ettiniz mi? Erkeklerin asla vazgeçemediği kadınların özellikleri neler? Bugün senin için hazırladığım bu videoyu sonuna kadar izlersen eğer sen de erkeklerin asla vazgeçemediği o kadın olabilirsin. Bir kadını gerçekten vazgeçilmez kılan, ona o belirgin ışıltıyı veren ve onu odadaki herkesten daha büyüleyici kılan 10 özelliğe buyurun bir göz atalım arkadaşlar. 1. Kendine güvenen kadın. Kendine güvenen bir kadının yadsınamaz bir çekiciliği vardır. Özgüven, kibir veya övünme ile ilgili değildir. Bunun yerine yeteneklerinize ve değerlerinize inanmakla ilgilidir bu konu. Kusurlarınızla birlikte olduğunuz kişiyle rahat olmakla ilgilidir. Bir kadın kendine güven duyduğunda dünyaya kendi değerinin bildiğini ve daha azına razı olmayacağını söylemektedir. Kendini onayladığı için dışarıdan onaylanmaya ihtiyacı kalmıyor. Bu tür bir özgüven manyetiktir. İnsanları içine çeker ve daha fazlasını bilmek istemelerini sağlar. 2. Empati kurabilen kadın. Empatinin saf bir gücü vardır. Basit sözcüklerin ötesinde bağlantılar kurar. İnanın bana bu olağanüstü yeteneğe sahip bir kadından daha çekici bir şey asla yoktur. 3. Bağımsızlığını ilan etmiş kadın. Bağımsızlık duygusu güçlü olan kadınların belli bir çekiciliği vardır. Bağımsız bir kadın mutluluğu veya başarısı için başkasına güvenmez. Kendi hedeflerini belirler, kendi kararlarını verir ve eylemlerinin sorumluluğunu alır. Yapılan araştırmalar insanların bağımsızlık gösteren kişilere daha çok ilgi duyduğunu, çünkü bunun olgunluk, güç ve dayanıklılıkla ilişkilendirildiğini göstermiştir. O halde bağımsızlığınızı kucaklayın hanımlar. Bu sizi sadece daha çekici kılmaz, aynı zamanda kişisel gelişiminize de katkıda bulunur. 4. Mizahtan anlayabilen kadın. Kendine gülebilen, sıradanlıkla mizah bulabilen ve başkalarının yüzlerine gülümseme getirebilen bir kadın inkar edilemez derece çekicidir. Bu hayatı fazla ciddiye almadığını ve eğlenmeyi bildiğini gösterir. Mizah sadece şaka yapmanın ötesindedir. Hayatın daha hafif tarafını görmek ve zorlukların neşelerini çalmasına izin vermekle ilgilidir. Zorluklar arasında bile pozitifliği yayabilmekle ilgilidir. Hanımlar, mizahınızı kucaklayın. Kendinizi ve başkalarını güldürebilen kadın olun. Daha çekici olacaksınız ve bir bonus olarak muhtemelen daha mutlu bir hayat yaşayacaksınız. Sonuçta kahkaha en iyi ilaçtır hanımlar. 5. Tutkulu kadın. Tutkulu bir kadında inanılmaz derecede çekici bir şey vardır. İster kariyeri, ister hobisi veya derinden önemsediği bir amaç olsun. Tutku karşı konulamaz zor bir ışık getirir.
Karşı konulamaz bir ışık getirir kadına bu. Tutkulu bir kadın enerji ve coşku yayar. Hırslıdır, kararlıdır ve hayallerinin peşinde gitmekten asla korkmaz. Bu düzeydeki özveri büyüleyicidir ve onu kalabalığın arasından sıyrılmasını sağlayabilir. Ancak unutmayın, tutku yalnızca ne yaptığınızla ilgili değildir. Aynı zamanda onu nasıl yaptığınızla da ilgilidir. Bir şeye kalbinizi ve ruhunuzu koymakla ilgilidir. Onu sevdiğiniz için yapmak zorunda olduğunuz için değil. 6. Nezaketli kadın. Her şey olabileceğiniz bir dünyada nazik olun. Nazik bir kadın sadece insanları cezbetmekle kalmaz, kalplerine de dokunur. Başkalarına nezaket ve saygıyla davranan, kim olduklarına veya nereden geldiklerine bakmaksızın bir kadından gelen yadsınamaz bir sıcaklık vardır. Bir kadın nezaket gösterdiğinde sadece iyilik yapmıyor, iç güzelliğini de gösteriyor. Ve güzel bir kalpten daha çekici hiçbir şey yoktur arkadaşlar. 7. Dayanıklı kadın. Hayatın inişli çıkışlı yolculuğunu beklenmedik virajlarla doludur. Küçük aksaklıklardan dünyayı sarsan aksiliklere kadar hepimiz bir şekilde zorluklarla karşılaşıyoruz. Yine de bizi gerçekten farklı kılan şey bu zorluklardan nasıl sıyrıldığımızdır. Ben de kendi payıma düşen fırtınalardan geçtim. Teslim olmanın cazip geldi. Önümdeki yolun belirsizliklerle bulutlandığı anlar oldu ama devam ettim. Dayanıklı bir kadın zorluklar karşısında tökezlemez. Zorluklarla yüzleşir. Gerilemeleri büyüme fırsatı olarak kabul eder. Ateşten her zamankinden daha güçlü ve daha kararlı bir şekilde çıkar arkadaşlar. 8. Duygusal olan kadın. Kırılganlık göstermenin zayıflık belirtisi olduğu yönünde yaygın bir yanlış anlama vardır. Ama aslında tam tersidir. Kırılganlığını göstermekten korkmayan bir kadın cesur ve gerçek olandır. Kendini başkalarına açar, korkularını paylaşır, hatalarını kabul eder ve duygularını göstermekten korkmaz. Bu özgünlük inanılmaz derecede çekicidir. Başkalarının savunmalarını bırakıp savunmasız olmaya davet ederken derin bağlantılar kurulmasına olanak tanır. Sonuç: savunmasız olmaktan çekinmeyin. Bu gücünüzü, özgünlüğünüzü ve insanlığınızı gösterir. Ve inanın bana, kendisi olmaktan asla çekinmeyen bir kadından daha çekici hiçbir şey yoktur. 9. Yaratıcı olan kadın. Yaratıcılık sadece sanatta veya müzikte iyi olmakla ilgili değildir. Dünyayı benzersiz şekillerde görmek, sorunları yenilikçi yollarla çözmek ve yeni fikirleri hayata geçirmektir. Ve unutmayalım ki yaratıcılık aynı zamanda bir kadının becerikliliğini ve uyum yeteneğini de ifade eder. Bunlar kendi başlarına inanılmaz derecede çekici niteliklerdir. 10. Kendini seven kadın. Kendini seven bir kadın görmezden gelinmesi zor bir ışıltı yayar. Kendine saygı duyan, değerlerini bilir ve fiziksel, duygusal ve ruhsal sağlığına dikkat eder. Bir kadın kendini sevdiğinde başkalarının ona nasıl davranması gerektiği konusunda standartları belirler. Hak ettiğinden daha azına razı olmaz ve başkalarının onun değerini tanımlamasına izin vermez. Günün sonunda bir kadını gerçekten vazgeçilmez kılan şey onun benzersizliğidir. Her kadın onu kendisi yapan niteliklerin, deneyimlerin ve özelliklerin benzersiz bir karışımına sahiptir.
Unutmayın, çekicilik söz konusu olduğunda herkese uyan tek bir şey yoktur. Bir kişiyi çeken şey bir başkasını çekmeyebilir. Önemli olan kendinize karşı özgün ve dürüst olmaktır. Öyleyse hanımlar, bireyselliğinizi kutlayın. Benzersizliğinizi kucaklayın. Kendinizi olduğunuz gibi sevin. Doğru insanlar sizin gerçek kişiliğinizi kesinlikle ilgi duyacaktır. Bu kadar. <laughs> Evet kıymetli arkadaşlar, bugün sizlere vazgeçilmez kadın olmak ile ilgili bilgiler verdim. Anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz. Lütfen bir sorunuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurun. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer çok memnun edersiniz beni. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.